Gürcü yıldız Tornike Shengelia'nın başkanlığını yaptığı EuroLeague Oyuncular Birliği E L P A, geçtiğimiz günlerde geride kalan sezonun en iyilerini açıkladı. dokuz farklı kategoride verilen ödüller şöyle. En saygı duyulan oyuncu ödülüne geçtiğimiz sezon olduğu gibi bu yılda Milano'dan Kyle Hines layık görüldü. E L P A'dan yapılan açıklamada, saha içi ve dışında en çok saygı duyulan, gerçek bir rol model olan oyuncu, denildi. Alba Berlin'in tecrübeli ismi Luka Sikma, meslektaşlarının oylarıyla Fair Play ödülünü, sahada örnek hareketler sergileyen adil, oyunun ruhunu destekleyen bir oyuncu, ifadeleri ile kazandı. Unics Kazan'ın ligde oynayabildiği süreçte en önemli oyuncusu John Brown, hem en iyi çaylak oyuncu hem de en iyi savunmacı seçilerek büyük bir başarıya imza attı. Baskı altında da olsa her zaman en iyi performansını sahaya yansıtan, iki sene üst üste EuroLeague'de mutlu sona ulaşan ve Final Four M V P'si seçilen Anadolu Efes'in yıldızı Vasilije Micic, en clutch oyuncu, el yakan topları yüzdeli kullanan, ödülünü kazanan isim oldu. En iyi altıncı adam ödülünü ise geçen sene olduğu gibi Will Clyburn aldı. Maçların yarısından fazlasında kenardan gelen ve takımın oyununa en belirgin katkıyı veren Clyburn, C S K A Moskova kariyerini noktalayarak Anadolu Efes'in yeni transferi oldu. E L P A tarafından en çok gelişme gösteren oyuncu ödülü, Barcelona'nın oyun kurucusu Nicolas Laprovittola'ya verildi. Geçtiğimiz sene bu ödül, bu sezon Fenerbahçe'ye hayal kırıklığı yaşatan Achille Polonara'ya gitmişti. E L P A, sezonun en iyi genç oyuncusu ödülünü tıpkı geçtiğimiz sezon olduğu gibi Barcelona'nın genç oyun kurucusu Rokas Jokubaitis'e verdi. Son olarak ise kısa süreli N B A serüveninin ardından Monaco ile EuroLeague sahnesine geri dönüş yapan Mike James, bu yıl göstermiş olduğu dominant performansla sezonun en değerli oyuncusu, M V P, seçildi.